Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde zeytinyağlı sarma nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Sıçan dişi doğranmış domateslerimizi kabımıza ekliyoruz. Aynı şekilde doğranmış 2 adet biberi kabımıza ekliyoruz. 1 adet orta boy soğan ekliyoruz. Ve yarım demet maydanozumuzu ekliyoruz. Ve ortalama 1,5 yemek bardağı pirincimizi ekliyoruz. Benim bardağım biraz büyük olduğu için ortalama 1,5 bardağa tekabül ediyor. 1 çay kaşığı kimyon ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber. Tepeleme 1 çay kaşığı tarçın. 1 tatlı kaşığı kekik. 2 yemek kaşığı salça. Bu 1. Bu da 2. Ve 1 tatlı kaşığı sarımsaklı tuzumuzdan ekliyoruz. Sarımsaklı tuzunuz yoksa normal tuzdan da 1 tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Ben acı sevdiğim için 1 tatlı kaşığı acılı ketçap eklemek istiyorum. Siz onun yerine pul biber katabilirsiniz ama ben buna çok yakışacağını düşünüyorum. 2 yemek kaşığı ekledim toplamda. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve ekşi sevenler için, eğer ekşi seviyorsanız ortalama 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyebilirsiniz. Ve 2 adet sarımsak ekliyoruz. Bu 1. Bu da 2. Şu şekilde kaşığın tersiyle de alabilirsiniz. Şimdi bunu bir kaşıkla ya da elimizle iyice karıştıralım. Harcımızı iyice karıştırdık. Şimdi yapraklarımızı sarmaya başlayabiliriz. Eğer siz de benim gibi salamura yaprak kullanacaksanız mutlaka ama mutlaka bir yarım saat öncesinden bir suda bekletin. Ama eğer taze yaprak kullanacaksanız da mutlaka haşlayın çünkü damarlar biraz kalın olabiliyor. Yani damarların kalınlığına göre haşlayıp haşlamayacağınıza karar verebilirsiniz. Benim damarlar biraz inceydi. Haşlama gereği duymadım. Yani tazeyken mutlaka ama mutlaka haşlayın derim. Şimdi yapraklarımızı süzeceğiz ve sarmaya başlayacağız. Şimdi size sarma yöntemimi göstereceğim. Şu şekilde bir kalın bir poşetten yardım alacağız. Damarlı kısmı iç tarafa gelecek şu şekilde. Ve harcımızdan birazcık koyuyoruz. Şu şekilde. Ve yanlardan şöyle güzelce kapatıyoruz. Ve şu şekilde hafif hafif kapatıyoruz. Ve poşetin burasından tutup şu şekilde Şu şekilde sarıyoruz. Siz isterseniz elinizle sarabilirsiniz ama ben böyle sıkı olmasını istediğim için şu şekilde sarıyorum. Bir tane daha size göstereyim. Şu şekilde damarlı kısmı üste gelecek. Ve harcımızdan birazcık koyuyoruz. Ve yanlardan kapatıyoruz. Ve üstten birazcık kapatıyoruz. Ve poşeti alıp şu şekilde sarmamızı kavruyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Bu. Son bir tane daha göstereyim size. Şu şekilde ucunu kopartıyoruz. Ve yaprağımızı güzelce açıyoruz. Ve harcımızdan birazcık koyuyoruz. Yine yanlardan kapatıyoruz. Güzelce şu şekilde harcımızı düzgün bir şekilde sarıyoruz. Ve yanlardan kapatıyoruz. Harcımızın üstüne yaprağımızı kapattıktan sonra birazcık da elimizle sarıyoruz. Ve en son poşetle sarıyoruz. Olay bu. Ben sıkı olmasını istediğim için poşetle sarıyorum. Siz isterseniz elinizle de sarabilirsiniz. Ya da komşulardan yardım isteyip daha hızlı sarabilirsiniz. Bu şekilde yapraklarımızı sardık. Siz istiyorsanız azar azar yapıp harcını tekrar dolaba atabilirsiniz ve sonra yapraklarınızı sarabilirsiniz. Ama bu şekilde sarıp dolaba da koyabilirsiniz. Ama eğer yok uğraşmıyorum diyorsanız harcını dolaba koyup tekrar çözüp tekrar sarabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Şimdi yapraklarımızı tencereye yerleştirelim. Ben bu şekilde küçük bir tencere kullanıyorum. Eğer büyük bir tencere kullanacaksanız yaprakların mutlaka kaynarken hareket etmemesini sağlayın. Üstüne bir tabak bırakabilirsiniz. Ama benim tencerem küçük olduğu için buna pek fazla gerek duymuyorum. Şu şekilde dik yerleştiriyorum. Şu şekilde yapraklarımızın sıkıştığından tamamen emin olun. Yoksa bu kaynarken dağılır. Mutlaka ama mutlaka sıkıştığından emin olun. Büyük bir tencere kullanacaksınız, üstüne bir tabak bırakmayı unutmayın ama benim tencerem küçük bir tencere. Buna gerek duymuyorum. Tabak koymaya gerek duymuyorum. Şimdi sarmalarımıza bir sos hazırlayalım. Küçük bir karıştırma kabının içine bir yemek kaşığı salça ve bir çay kaşığı nane ekliyoruz. Şimdi bunu sıcak suyla açıyoruz.
Sosumuzu açtık. Şimdi yapraklarımızın üstüne dökebiliriz. Şu şekilde. Her yere eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Ve üstüne madalyon şeklinde doğranmış limonları ekliyoruz. Ekşiyi seviyorsanız bunu ekleyebilirsiniz. Eklemeyebilirsiniz. Limonları eklemeyebilirsiniz. Eğer ekşi bir tat olmasını istiyorsanız da sumak ekleyebilirsiniz. Sumağı iyice bir kaynatıp üstüne dökebilirsiniz. Ama ben limon sevdiğim için üstüne limon bıraktım. Siz istiyorsanız sumak suyu bırakabilirsiniz. Şimdi tenceremizi ocağa ekleyelim ve ocağımızın altını yakalım. Ve kapağını da kapatalım. Ve yarım saat kontrollü bir şekilde pişirelim. Sarmalarımız pişti. Şu şekilde. Bir 10 dakika soğuması için bekletiyoruz ve ardından sunuma geçiyoruz. Sarmalarımız iyice pişti. İyice dinlendi. Suyunu çekti. Ortalama bir 45 dakika pişirdik. Bu şekilde limonlarını alıyoruz. Ve geniş bir tabak yardımıyla şu şekilde bırakıyoruz. Ve yapraklarımızı ters çeviriyoruz. Ve yavaşça kaldırıyoruz. Şimdi müsaadenizle yaprak sarmanın bir tadına bakalım. Gerçekten efsane olmuş. Annenizin yaptığı yaprak sarmaları gerçekten aratmayacak türden bir şey olmuş. Sarmalarımız da biraz sıcak. Halen soğumadı.
Gerçekten efsane olmuş. Ama ben tuzunu biraz fazla kattım çünkü bunlar salamura yapraklar olduğu için sizin tuz katmanıza bence ekstradan gerek yok. Çünkü salça da ekstradan tuzlu. Sizin ekstradan tuz atmanıza gerek yok. Ama tuzu fazla değil. Ama tuz atmasaydım daha güzel olabilirdi bence de. Yani yine de siz bilirsiniz. Ama eğer salamura yaprak kullanıyorsanız kesinlikle tuz kullanmayın. Çünkü zaten tuzda beklenmiş yapraklar. Ekstradan tuz kullanmanıza gerek yok. Gerçekten efsane olmuş. Tarçının tadı içine böyle işlemiş, dağılmış. Tarçının bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum ama tarçın gerçekten güzel bir aroma katmış. Yani kullanmayabilirsiniz ama tarçın gerçekten güzel bir aroma katmış. Arkadaşlar ben devam edeceğim. Ben bunu etsiz yaptım, zeytinyağlı yaptım. Siz istiyorsanız bunu etli yapabilirsiniz. Yani biraz kıyma koyup bu harcı, bu yaptığım harçla aynı şekilde yapraklarınızı sarabilirsiniz. Ya da istiyorsanız küçük sıçan dişi halindeki tavukları içine koyabilirsiniz. Bu da çok lezzetli olur. Ya da istiyorsanız tıpkı benim gibi zeytinyağlı yapabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış, bütçenize kalmış bir şey. Ben devam edeceğim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.